Bu sene bu enteresan bir sene. Şu iki bin on iki çok daha enteresan. Marduk yılı falan filan diyorlar. Bir kere o meteor bize çarpacak mı? Buradan başlayalım.
Hayır canım, hiçbir şey bize çarpmayacak. Sadece e,
Ya paşam ona göre ayarlamıştım ben bütün son şeyi.
Dedeniz söylediyse inanırım ben.
Son saati ona.
efendim
Dede söylediyse inanırım.
Hah! Dede öyle gelince. Dede gezegeni geliyor.
Değil mi?
Bu sana çarpmayacak.
Nuray kaç çarpıyor.
<laughs>
Kaç uyan kaç diye giriyor bir gece.
Son dakikada son dakika şey.
ya tabii. Şimdi hayır canım, çarpmıyor.
Çarpmıyor bize, tamam ha.
Şimdi iki bin on iki e, yeni bir başlangıç.
Oradan yırttık.
Hani şimdi biz kitaplar yazıyoruz, enerjiyi anlatıyoruz, farkındalığınızın farkına varın diyoruz. Ben ya da benim gibi birçok arkadaş enerjiyi anlatıyor artık astrolojiyle birlikte. Yeni bir dönemin başlangıcı. Yani e, eksi enerjide yaşayanlar, içi karanlık olanlar, çevresine zarar verenler, anlayabileceğiniz dilde konuşuyorum. Karanlık insanların ve haksız kazancın sona ereceği ve neticede bir sürü de krizler yaşandı. Plüto e, zor bir gezegendir ve yeraltının gezegenidir. Ve dolayısıyla bizim ülkemizde çok büyük kaoslar oldu, karışıklıklar oldu. Bunlar olmaya devam edecek. Zorluklar hayatı bize öğretirken iki bin on ikiye arınarak gireceğiz.
Okey, bomba. iki bin on ikinin ilk bombası Sicilya adası batıyor. En azından bunu garantiledik yani. Mafyanın adası gidiyor yani işte eğer şu oluyorsa.
Yani e, gidebilir tabii ki. Çünkü yanlış, yani yeraltı ve gayrimeşru her şeyin sona ereceği bir dönem başlıyor iki bin on ikide.
Ya önemli, önemli bir... Gitti gitti. Il Padrino gitti. Ee, önemli bir telefon. <laughs> Şimdi stüdyo şefi bir gün size şöyle bir şey kaldırsa. Önemli bir telefon. Şimdi kimi beklersin? Mesela kim gelmiş oldu? Kim vardır telefonda? Ne bileyim abi, kahin miyim, astrolog muyum ya?
Yani
Ben, ben neyim? <laughs> Evet, alo. Alo, buyurun efendim.
İyi akşamlar Mesut'cum.
İyi akşamlar efendim, buyurun.
Ee, zevkle izliyorum programınızı. Ben hayatımda herhalde ilk kez ya da ikinci kez bir programa bağlanma, <laughs> bağlanmayı istedim. Hem programın çok güzel olmasından hem eski komşumu da canlı yayında <laughs> iyidir.
Ercan benim komşum. Ne yapıyorsun komşu? <laughs> Çok oldu görüşmeyeli ya.
Çok teşekkürler Mesut'cum. Harika program. Ee, hayırlı olsun.
Sağ olasın.
Bir de konuklarınız itibariyle aramak istedim.
Eyvallah.
Ee, benim çok eski arkadaşım Durul orada, onu gördüm. Ona bir sorum var. Ama ondan öncesinde de Eşref Vakti ile ilgili çok önemli bir şey söylemek istiyorum.
Tamam.
Herhalde en büyük hayranlarımdan biri de benim. Ee, onlar da biliyor.
Teşekkür ederim.
İnanılmaz güzel müzik yapıyorlar. Ee, umut ediyorum ki e, bu yıl onların yılı olacaktır diye düşünüyorum. Çok hak eden iki tane müzisyen arkadaşım çünkü.
Abi onun Nuray Sayarı'ya soracağız lütfen. Yani şimdi şey yapmayalım hani.
Evet, oraya da öyle gelecektim. Ee, Nuray Hanım'a da iki şey soracaktım. Bu sene onların yılı olacak mı? Bir de şike soruşturması e, kaçıncı dalgada bitecek diye soracaktım.
Çok güzelmiş ya.
<laughs> çok güzeldi.
Ercan Saatçi enfes ya. Şeyden Nuray'dan başlayalım.
Durul'a sorum şu.
Ee, heh.
Durul'a sorum çok enteresan.
Eyvah.
Ee, Durul'cum sence Rix nedir?
<laughs> Rix nedir? Evet. Riski değil ama Rix'i soracağız Durul'a. Durul inşallah onu şey olarak, e, sözlü olarak
Rix. Rix nedir? Ee, bu değil ama. Onu biliyorum. Bu risk değil.
anlayan anladı onu ya. <laughs> Ercan e, şeyi hatırlıyorum yani on sene on iki sene önce Ercan'ın enfes bir stüdyosu vardı cadde üzerinde. Hı hı. Ve e, orada hakikaten böyle Eşref Vakti gibi de çok kaliteli adamlar gelirdi ve bahçesinde molada çalarlardı ve müthiş bir e, ev şeydi. Benim manzaramda Ercan'a bakardı abi, düşünsene.
Harika manzara.
Ercan manzaralı bir evde yaşıyordum. <laughs> Üstad vallahi özlemişim seni, sesini duyduk. Çok teşekkür ediyoruz katıldığın için.
Bu arada biz, biz de
Biz de çok teşekkür
Ben de
çok teşekkür ederiz.
ediyoruz.
çok özledim. Harika bir program oluyor. Oradaki bütün arkadaşlarıma e, sevgilerimi ve selamlarımı yolluyorum. İzleyenlere de iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar abi.
Eyvallah Ercan, çok teşekkürler, sağ olasın. Bu şike soruşturması kaçıncı dalgada biter?
Ee, aklın.
Hakikaten ama yani sordu adam, soralım değil mi?
Evet, şimdi ben zaten baktım ona. Eşim de Fenerbahçeli olduğu için, kara, kara kahırlarda olduğu için ee, büyük bir kaos var ama bir Eylül'le birlikte her şey dengelenecek.
<laughs> Ya abi bu ne güzel bir...
Ee, evren doğrudan yana olacak. Yani Fenerbahçe'likten şeyden düşmeyecek. Her şey normale dönecek yine.
Ha küme düşme falan filan yok.
Hayır hayır olmayacak kesinlikle.
E o zaman takılın ya, o, sorun yok yani.
Rahat olun.
Peki bizim sorunumuz.
Okey bunu. <laughs> Sizin sorun neydi ya?
<laughs>
Biz soruyu almadık.
Sizin e, kurulum tarihi,
Eş, Eşref Vakti'nin senesi olacak mı?
Ha onu da alalım bir.
sizin kurulum tarihinize birazdan bakarım. Ne zaman e, ilk albümünüzü çıkardınız?
Hı hı.
Nasıl bir günde çıktı bu ilk albüm?
Hmm.
Tuğrul oradan bakıyor. <laughs> e,
Ben hatırlıyorum, güneş güneşli bir gündü
Durun sana da bakacağız bu gece konu.
Ne olur.
Beşiktaş'ta.
yok o değil. Hani tarih olarak.
Oturmuştuk <laughs> bir kafede.
yirmi beş Ocak.
O güzel.
yirmi beş Ocak.
Tamam, kova e, kova ayında çıkmış.
Kovayım zaten.
Asla yolunuz kapanmayacak. Hatta şu an öyle bir sürece girdiniz ki e, bugünkü başarıyı iki bin on ikide ve e, yirmi dört Şubat ve sonrasında, çünkü Neptün kovadan balığa geçti. Ve şöyle söyleyeyim, bakın yirmi dört yirmi beş e, Ocak itibariyle çizginiz aynı seviyede ama başarınızı beşle çarparak ilerleyecek.
Ocak.
Çok daha büyük başarı olacak size.
Ey maşallah.
Ağzından bal akıyor ya.
Yok, hayır, e, tarihi söyledim.
Ya kovalar dolacak baba, rahat olun ya. Yani ko
Yani kova
Kovalar dolacak diyor.
<laughs> kovalar dolacak.
çünkü, kova. Kova.
Abi, her türlü nakitle dolacak galiba değil mi?
Tabii ki. Tabii para yağacak.
Güzel bir günse. Mesela çok özür dilerim. E, yedi Şubat'ı seçseydin ne olacaktı?
Yine kova.
Yine kova.
Yine mi kova?
Yine kova.
O zaman on dokuz Ağustos falan.
Kova tarihinde başlayan işler soluksuz hayat boyu sürer.
Ey esnaf. Eğer yarın öbür gün bir dükkan kuracaksan <laughs> tarihleri alalım.
Ve ben bütün şirket kurulumlarını
Ocak sonu abi.
Kovalar ölmeyecek mi yani?
hep e, hayır, ölmeyecek.
Abi nereye çekiyorsun ya?
Beni, beni seksen yıl sonra yaşıyorsan hala izleyeceksin.
Ya ne yaptın ya?
Ben kova değilim, ben gidiciyim.
Ya.
Hayır ya. Sen Başak'sın.
Başam.
Tabii ki.
Gidiciyim.
Ki hiçbir zaman vazgeçmezsin. Hep isyan edersin.
Bugün yarın baba.
<laughs>
Bittim, mahvoldum dersin ama asla.
Senin hasat zamanın geldi. Alacağız seni biz oradan.
Değil mi kelleyi?
Alın bunu. <laughs> Alın bunu.
Yok.
Peki ben daha genel sorular soracağım ama bir müzik arası yapalım mı? Ya çok keyifli.
Tabii nasıl arzu edersin?
Hani böyle başlamış. İstek alıyor musunuz?
Alırız.
Ee, o zaman ya şu güne bakandan zaten çok fazla istek geldi. Eğer kolay da varsa böyle peçeteyi yazıp da verebilirim.
Canlı çalacağız.
Yani o hani şekilse o. <laughs> Ne bileyim onu tam.
Gönlünden nasıl geçerse.
Tweet at, tweet at abi sen.
Eyvallah. Tweet atabilirim falan. Evet, bu arada kişisel güne bakan parçamızın adı. Kişisel sorularınız varsa Twitter'dan e, ulaşabilirsiniz. Twitter slash Mesut Yar'la devam ediyoruz efendim. Burada laf çoka ve güne bakan geliyor. Hakikaten biraz melodilerle şenlenelim ve sonra yıldızlara bakacağız.
Tamam.